Niye her şeyin böyle senin ya? Niye?
Biliyorum Canan, biliyorum.
Neyi biliyorsun? Yine kendi bildiğini yaptın, kendi şovunu yaptın.
Sen böyle olmasını istemiyor muydun?
Benim istediğim bir kez olsun bir şeyi doğru yapmandı. Sayende Altay beni suçluyor. Yağmur kaçar gibi gitti. Bunu mu istedim ben senden? Boşanmanın suçlusu gibi görünmeyi mi istedim?
Yok Canan, seni kimse suçlayamaz. Sen çok iyi bir annesin. Çok iyi bir eşsin.
Bırak Allah aşkına seni.
Yok gerçekten. Gerçekten. Sen hep haklıydın. Sen hep haklıydın Canan. Hep haklıydın.
Selim. Söylediniz mi çocuklara? Hem de sen söyledin değil mi deli manyak? Hadi geç bir kahve yapayım sana da dertleşelim azıcık.
Metin'e kızma tamam. Ben sandım ki ne bileyim hani sizinle konuşursam daha kolay olur sandım. Tanıdığım en mutlu aile sizsiniz çünkü. Kıymetini bilin.
İyi geceler savcım.
Sıkı tutun, üstümüze geliyor. Sıkı tutun. Tutun, sıkı tutun.
Baba?
Yapacak bir şey yok.
Aa! Ya ben bu adamı neden kaldıramıyorum ya? Neden? Kim lan bunlar?
Polis.
Onu biliyoruz lan. Kim?
Orada olsak bizi de paket edeceklerdi.
Dön geri.
Savcım bir dinle beni savcım.
Lan senin adamlığın bu mu lan senin?
Baba! Baba dur!
Buraya gel.
Baba!
Gel buraya. Gel.
Baba!
Ulan senin adamlığın, delikanlılığın bu mu lan? Ha? Ne yaptın lan?
Ben bir şey...
Ne yaptın?
Ben yaptım.
Lan kızımı tehdit mi ettin?
Baba! Ya baba dur beni bir dinle. Kimse beni tehdit falan etmedi ya. Ben istedim.
Bir dur savcı bir dur ya, ne yapıyorsun ya?
Ben istedim diyorum ya. Tehdit falan da etmedi. Kaçmasına ben yardım ettim. Ben yaptım. Kimse beni tehdit falan etmedi. Kimse beni kandırmadı. Benim fikrimdi.
Sen hayatında hiç insan kaçakçısı gördün mü yavrum? Ha? Çocuk oyunu mu bu hayatım? Bu çocuk oyunu mu Yağmur? Böyle bir şey yapılır mı ya? Böyle bir şey yapılır mı Yağmur? Hadi bu her şeyi yapar. Bunda her yol var. Sen nasıl? Nasıl aklını kaybettin bu kadar bu herifi uyacak kadar ya?
O, onluk bir şey yok. Ben ısrar ettim. Benim ısrarlarıma dayanamadı. Benim ısrar, ısrarlarıma dayanamadı.
Konuşma lan! Konuşma! Yürü git arabaya! Bak yeri geliyor. Bağırıyorsun, çağırıyorsun. Esiyorsun, gürlüyorsun. Bak sesimi çıkartmıyorum. Anlıyorum seni. Bütün yanlışlarımı tek tek suratıma vuruyorsun. Ona tamam. Peki bunu ne yapalım biz? Bu duruma ne diyelim Yağmur? Ben bilemiyorum. Ne diyelim bu duruma? Beni o kadar büyük bir hayal kırıklığına uğrattın ki. Yağmur beni o kadar büyük bir hayal kırıklığına uğrattın ki şu anda. Ben senden böyle bir şey hiç beklemezdim. Senden böyle bir şey hiç beklemezdim Yağmur.
Of. Hadi tamam git sen de. Hadi git tamam.
Annemin arabası var.
Ver. Ver anahtarları ver. Ver git al. Al şunu. Arabayı alın. Arkadan bizi takip edin.
Baş üstüne savcım.
Tamam sağ ol. Sen gidebilirsin. Al şunu. Annene de bir şey söyleme. Hiç bilmesine gerek yok şu rezilliği. Tamam. Sen de eve geç. Topla pulunu pırtını, beş dakika yola çıkıyoruz.
Nereye?
İstanbul'a.
Her zamanki Selim Kara. Herkese yine cezasını kesti, yola devam.
E tamam, sen İstanbul'a gitmemizi istemiyor muydun?
En başından beri.
E tamam gidiyoruz işte.
İyi. Benim için bir sorun yok ama ben sadece annemi düşünüyorum. Size iyi yolculuklar.
Tamam. Ver telefonu.
Gitmeye çalıştım diye mi yapıyorsun bunların hepsini bana?
Selim! Nereye?
İstanbul'a gideceğim. Önemli bir işim çıktı. Halledip döneceğim. Tamam.
İzinde değil miydin sen?
Ya izindeydim de işte acil bir durum çıktı. Halledeceğim, döneceğim Canancığım.
Boşanmaya karar vermiş ebeveynler ne yaparlar? Çocuklarıyla bir konuşurlar değil mi önce? Her şeyi ben mi halledeceğim?
Ya sen beni duymuyor musun ya? Acil bir işim var diyorum. Halledip geleceğim geri.
Kaçıyorsun resmen. Niye? Çünkü insanlar boşanmaya karar verdiğimizi öğrendiğinde kendini yenilmiş hissedeceksin. Ve koskoca savcı Selim Kara olarak yenilmiş olmayı kabul edemeyeceğin için uzakta olmayı tercih ediyorsun. Çok daha kolay çünkü böylesi değil mi?
Döneceğim Canan, döneceğim. Anlatamıyor muyum ya? Şu an sadece gitmem lazım. İşimi halledip döneceğim. Çocuklar için elimden ne geliyorsa yapacağım Canan. Oldu mu? Ararım ben seni.
Emniyete niye geldik savcım? Bak niyetim babamla beni yüzleştirmekse eğer hiç sapma o yola. Bu sivil arkadaşlar beni karşılamak için mi? Alo savcım.
Ben senin gibi bir tipi nasıl ailemin içine soktum? Ben böyle bir hatayı nasıl yaptım?
Beni devlete mi teslim ediyorsun savcım?
İn arabadan.
Gelip söksünler ya. İnmeyeceğim. İnmiyorum. İnmeyeceğim arkadaş.
Alalım mı savcım?
İn ulan aşağı.
İnmiyorum.
Sen film mi çeviriyorsun lan emniyetin önünde? Ha? Adam gibi dursaydın seni ailemin içine soktum. Denizin ortasından topladım lan seni. Kızımın yanından topladım oğlum ben seni. Bitti, şansını çok zorladın. Hükmün budur. İn aşağı.
Benim hayatım hakkında hüküm verilirken Akgün'ün yarına ne olacak diye düşündünüz mü savcım? Hı?
Söylediğin hiçbir şeyin bir anlamı yok artık. Benim gözetimim altında değilsin.
Yapamazsın. Babam bunu duyarsa davan düşer, anlaşma biter.
O benim sorunum. İn aşağı.
Benim suçum ne ya? Hı? Kaçtıysam kendime kaçtım ben. Kızım da söyledi sana, kendi iradesiyle yardım etti bana. Hayır dedim, ısrar etti. Babamla arkamdan oyun kurdunuz, Akgün ne düşünüyor diye hiç dertlendiniz mi? Yok, gıyabımda karar verip üzerimde uyguladınız. İttin kalktın ses etmedim savcı. Ama bu adamın bir onuru var, bir gururu var demedin. Her şey çok mu güzel olacak benimle işim bitince? Her şey eskisi gibi mi olacak? Beni böyle sahipsiz bir köpek gibi aldığın yere bırakıyorsun. Arkana bakmadan çekip gidiyorsun. Ne yapsaydım kaçmayıp? Hayır ben kaçmayıp ne yapacaktım? Beni bu yola siz soktunuz. Ben sana daha önce de söyledim. Yarınımın peşindeyim ben. O yüzden bana şu an suçluymuşum muamelesi yapamazsın. Bana şu an adam öldürmüşüm gibi muamele çekemezsin. Bu hikayenin en günahsızı benim savcı. Sen de biliyorsun. Savcım! Savcım bak olmuyor böyle. Savcım bir... Savcım beni bir dinle!
Arkadaşım hadi. İn.
İnmiyorum. Gelin indirin beni buradan.
Zorluk çıkartma bize hadi.
Yok inmeyeceğim.
Arkadaşım.
Beni buradan sökmen lazım biliyorsun değil mi? Çıkartamazsın beni buradan.
Hadi arkadaşım. Hadi.
Hadi hadi.
Bırakın beni. Bırakın beni! Suçum yok suçum!
Gel.
Benim hiçbir suçum yok!
Gel buraya.
Benim suçumu okuyun. Suçumu okusanıza benim. Hangi gerekçeyle yaptırıyorsun bunları bana?
Okuyun suçunu.
Akgün Gökalp Taşkın. Evinde ruhsatsız ateşli silah bulundurmaktan tutuklusun.
Ne? Ne silahı ya? Ya siz benim evimi hangi gün aradın? Ne? Sen yaptın bunu. Bunların hepsi senin işin Selim Kara. Bravo. Sırf bana bir kozun olsun diye yaptın bunu biliyorum. Bravo savcı bravo.
Yürü yürü.
Namını hak ediyorsun Selim Kara.
İki yıl önce basit adam yaralamadan hüküm giymişsin. Altı ay cezan paraya çevrilmiş. Evinde ruhsatsız silah bulmamız hiç iyi olmamış.
Helal olsun. Güzel oyun kurmuşsun.
Orada kimse yok, dikkatini bana ver. Şimdi infazını yakıp iki yıl isteyeceğim. İyi haliyle, indirimiyle temiz dört beş ay yatırırım seni içeride.
Selim Kara'nın ağzıyla konuşuyorsun. Madem aldırabiliyordun beni. Bir haftadır savcının denetimindeyim. O zaman niye aldırmadın?
Otur yerine.
Bırak.
Şu camın ardındasın biliyorum. Halil Said içeride beni yaşatır mı?
Camın ardında kimse yok.
Öldürtecek kadar mı nefret ettin savcı benden? Ben ne yaptım sana? Ya ben gidecektim ya. Eğer beni bıraksaydın, salsaydın ben gidecektim. Ceza mı kesiyorsun bana sen? İntikam mı alıyorsun benden? Ben senin akranın mıyım savcı? Söylesene. Ya ben senin akranın mıyım? Bir cevap ver bana!
Sakinleş, otur yerine.
Mehmet Savcım, yap teklifi.
Ya sen Selim Savcımı bir bırak artık. Önündeki seçeneklere bak. Ya mahkemeye çıkarsın ya da bizim belirlediğimiz güvenli evde üç ay süreyle elektronik denetim altında tutarız seni.
Ben senin arabanın bagajında tuttuğun, ilk fırsatta atacağın çöp torbası mıyım? Yapılır mı bu be? Ne yapıyorsun?
Sen bunu bir oku. Üstüne düştü.
Kalem alayım. Düşünecek bir şey yok. Tamam mı? Soğudu mu için Selim Kara? Daha ilk dakikadan yerim belli benim. En aşağıdayım senin gözünde. Yarının suçlusuyum. Öyle böyle değil bana olan nefretin. Yolunu çiz diyordun bana. Nasıl çizeceğim yolumu böyle ben? Önüne gelen itiyor, kakıyor. Herkes kalemimi kırıyor benim. Bir dava uğruna. İnsan hayatıyla oynanmaz. Allah'ından bul. İnşallah Allah'ından bul.
Tanıştığıma memnun oldum.
Dışarıda bekle.
Oğlana bir şey mi oldu?
Yok iyi, burada şu anda. Yalnız bu çocuk yurt dışına kaçmaya çalıştı. Son anda yakaladım, haberin olsun.
Onun öfkesi bana. Ortalıkta olmazsa konuşmayacağımı biliyor. Artık onu elinde tutamazsın. Serseri kurşun gibi sağa sola savrulup duracak.
Bizim bu yeni durumu konuşmamız lazım.
Olmaz dersem çocuğa arkanı dönüp gidecek misin?
Vallahi benim yolum bu. Sen şimdi otur, enine boyuna düşün, kararını ver.
Oğlan böyle güvende olacak diyorsan böyle olacak.
İyi.
Savcı, oğlumu sana neden emanet ettiğimin asıl sebebini duy da öyle git. Sen bizi kafaya taktığın zaman biz de senin hayatını kurcaladık.
Ne anlatıyorsun lan sen?
Baban hayatta mı?
Ne?
İnsan geçmişini saklayabilir ama ondan kaçamaz. Ailem bilmiyor değil mi?
Ne demeye çalışıyorsun lan sen? Adam gibi söyle.
Sinirlendiğine göre bilmiyorlar.
Sen beni tehdit mi ediyorsun lan?
Haşa. Senin sırrın benimle birlikte mezara girecek.
Babamın adını cümle içinde bir daha asla kullanma.
Sen beni yanlış anladın. Sen bana hayatını bitiren adama oğlunu mu emanet ediyorsun demiştin ya. Ben sırtında bu kamburla buralara yükselen Rizeli delikanlıya emanet ettim evladımı. Doğruyu yanlışı bir de senin gözünden görsün istedim. Ama görememiş. Onda bir ışık görsen arkanı dönüp gidecek adam değilsin. Ama su doğru bulduğu yerden akarmış.
Oğlan için yapacak bir şey yok.
Şimdi sen bu çocuğu görmek istiyor musun, istemiyor musun?
O beni silmiştir. Şimdi yüz yüze görüşmek olmaz. Savcım, senden son bir ricam var. Akgün'e anası yazmıştı. Yıllardır elim varıp da veremedim. Rahmetli mektupta senden de bahsediyor. Şimdi artık yalnız başına yürüdüğüne göre mektubu okuyabilir. Hadi selametle.
Tamam, alabilirsiniz.
Anlaşıldı Sayın Savcım. Kaçma! Dur kaçma!
Selçuk Taşkın! Dur gitme ya, gözümün içine bak benim sen bir. Sen nasıl sattın? Uğruna bedel ödediğin her şeyi nasıl satıverdin bir anda? Bize bir isim bıraktıydın ya. Bir tanecik isim. Onu da çok mu gördün sen bize? Ha?
Bırakın, bırakın konuşsun.
Sen ne ara unuttun adam olmayı Selçuk Taşkın? Hı? Yattığın hücre senin mezarın olsun. Çık ama oradan. Ama sana yemin olsun. Sana yemin olsun mezarına ismini yazdırmayacağım. Mezar taşına ismini yazdırmayacağım. Cenazeni de yanaştığın insanlar kaldırsın. Aynı adamsınız lan ikiniz de. Allah ikinizin de cezasını versin.
Gittiğin yerden dönme. Geri gelme.